Yukarıdan gelen talimatlara göre hareket ediyorlar. Biz kurallarının uygulandığına çok tanık olmuyoruz.
Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Ercan İpekçi, RTÜK'ün ulusal kanalı kapatma girişimine tepki gösterdi.
Sadece yukarıdan gelen talimatlara göre hareket ediyorlar. RTÜK de bu talimatla aldığı talimat doğrultusunda muhtemelen bu girişimi yaptı. Zaten bir sansür kuruluna dönüştü şu an itibariyle.
İpekçi, RTÜK'ün tarafsızlığını kaybettiğini ve bu yüzden böyle bir karar vermesinin mümkün olmadığını söyledi.
Bu yetkiye sahip değiller. Herhalde en son değerlendirilecekleri kuruluş da ulusal kanal olsa gerek. Eğer bu ilkeden hareket ediyorlarsa.
İpekçi, baskıyla gerçeklerin üstünün örtülemeyeceğini kaydetti.
Gerçekleri halktan saklamak mümkün değil. Bir şekilde gerçekler açığa çıkıyor. O korkuyla baskıyı daha çok artırıyor siyasi iktidar. Yani bu yayın kuruluşunun gerçeklerle halkı bilgilendirmesi yarattığı tedirginlik, yarattığı korku, endişe.